Ayşegül Örgü Hobi YouTube kanalımdan herkese merhabalar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sizin isteğiniz üzerine yapımı çok kolay, çok güzel bir modelin yapım aşamalarını paylaşacağım. Modelime geçmeden önce eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayınız. Kanalıma abone olmak tamamen ücretsizdir. İplerimden bahsedeyim. İplerim Lamia'nın Baby Room Anti-Peeling özellikle çok güzel bir bebe ipi. yüz gram iki yüz elli metre uzunluğunda. E, renk kodu da şurası. İpim orta kalınlıkta bir bebe ipi. Şiş numaram ise üç buçuk numara. Şimdi dilerseniz modelimizin yapım aşamalarına geçelim. Modelim için şişime ilmeklerimi attım. Modelimin ilmek sayısı dört ilmek katları artı sonuna da iki tane ilmek. Ben şimdi kısa bir anlatım yapacağım için şişime yirmi iki tane ilmeğimi attım. Modelim lastik istemeyen bir model. Şimdi örgümün arka yüzünden modelimi kurmaya başlayacağım. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz olarak örüyorum. iki düz ördüm. iki tane ilmeğimi ters örüyorum. iki tane düz, iki tane ters. Modelim zaten iki düz iki ters üzerine kuruluyor. O yüzden lastik istemeyen bir model. Bu modeli lastik niyetine de kullanabilirsiniz. iki düz ördüm. iki tane ters örüyorum. iki tane düz, iki tane ters. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra yine ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki düz, iki ters. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Yine ilmeklerimizi burada da gördüğümüz gibi örüyoruz. iki düz, iki ters.
Modelim altı sıradan oluşuyor. iki tane tersimi örüyorum, iki tane düz. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ilmeğim var. Bu düz ilmeklerimi şöyle iki kere dolayarak örüyorum. Tekrar bir doladım, iki tane doladım, düz ördüm. Düzlerimizi ikişer tane dolayarak örüyorum. Ters ilmeğimin ikisini ters ördüm. İki tane düz ilmeğime gelince bir doladım, iki doladım, düz ördüm. Tekrar bir doladım, iki doladım, düz ördüm. Arada iki tane tersimi örüyorum. Düz ilmeğime gelince bir doladım, iki doladım, düz ördüm. Düzlerimi iki kere dolayarak örüyorum. Tersleri normal olarak ters. bir, iki, bir, iki, iki tane ters, bir, iki tane dolayarak düz örüyorum. iki tane ters ilmeğimi ördüm. Kenar ilmeğimi örerek bu sırayı tamamladım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane düz ilmeğimi ördüm. Şimdi bu iki tane doladığım ilmekleri şu şekilde açtım. İkisini de sol şişime geçirdim. İki ilmeğimden sonraki boşluktan bir tane ilmek çıkartıyorum. Bu iki ilmeğimin düz olarak ördüm. Tekrar bir, iki tane ilmeğimi düz ördüm. Sıradaki iki ilmeğimin boyunu uzattım. Sol şişime taktım. İki ilmeğimden sonraki boşluktan bir ilmek çıkardım. Sırada bu iki ilmeğimin ikisini bir düz olarak kestim. Arada iki ilmek düz. Sıradaki ilmeklerin boyunu uzattım. Sol şişime taktım. İki ilmeğimden sonraki boşluktan bir ilmek çıkardım. İki ilmeğimi düz olarak ördüm.
Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şöyle bir sıra modelimizi kurmuş olduk. Modelim ilerledikçe daha da belli olan güzel bir model. Şimdi ikinci sıra bir modelimizi de beraber yapalım. Kenar ilmeğimden sonra şimdi buradaki ilmeklerimi düz örüyorum. Yani aynı yine iki ilmek düz, iki ilmek ters. iki ilmek düz, iki ilmek ters. Şuradaki ilmeğimin düz olması için ilmeğimin sol tarafından girip örünce gördüğünüz gibi zaten düz oluyor. İsterseniz ilmeği de düzeltebilirsiniz. Şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle ilmeği düzeltip düz örebilirsiniz. İki tane ters. Yine iki ilmeğimi düz, iki ilmek ters ve kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi yine arka yüzdeyiz. Kenar ilmeğimden sonra ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki düz, iki ters. Çok çıtı pıtı güzel bir model. Hızlı ilerleyen, çok güzel atkı olur bu modelden. Atkı, bere, yetişkin örgülerinizde birçok alanda kullanabileceğiniz güzel bir model. Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim. Şöyle modelim de belli olmaya başladı. Kenar ilmeğimden sonra tekrar ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. iki düz, iki ters. Kenar ilmeğimi örerek aldım. Şimdi tekrar örgümün arka yüzündeyim. Örgümün arka yüzünde ilmeklerimi gördüğüm gibi örüyorum. Kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün ön yüzündeyim. Tekrar modelimizi şekillendireceğiz. Kenar ilmeğimden sonra düz ilmeklerimi iki kere dolayarak örüyorum. bir, iki. Terslerimi ters, düz ilmeklerime gelince bir, iki kere doladım.
İki tane ters ilmeğimi örüp kenar ilmeğimi de örerek aldım. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Kenar ilmeğimden sonra iki tane ilmeğimi düz olarak ördüm. Şu ilmeklerime gelince şu şekilde boylarını uzattım. Tekrar sol şişime taktım. İki ilmeğimden sonraki boşluktan bir ilmek çıkardım. İki ilmeğimi birlikte düz ördüm. Bir, iki tane düz. İki ilmeğimin sonraki boşluktan çıkarıyorum ve iki ilmeği düz olarak ördüm. Şöyle iki sıra modelimizi beraber kurmuş olduk. Modelim de belli olmaya başladı. Ben şimdi bir de kamera arkasında hazırlamış olduğum modeli sizlerle paylaşayım. Modelimin ilerleyen hali bu şekilde arkadaşlar. Çok güzel, çıtı pıtı bir örgü modeli. Lastik niyetine de kullanabilirsiniz. Yapımı da gayet kolay. Şöyle yakından göstereyim. Modelimin yapılışı bu şekildeydi. Bu benim kamera arkasında hazırlamış olduğum model. Bu da şimdi sizlerle beraber yapmış olduğumuz iki sıra modelimiz. Bu modeli dediğim gibi atkı, bere, yetişkin örgülerinde, bebek örgülerinde birçok alanda kullanabileceğiniz çok güzel, kolay bir örgü modeli. Yeni örgüye başlayan arkadaşlarım da kolaylıkla yapabilirler. Bugünkü modelim bu şekildeydi. İnşallah faydalı bir video olmuştur. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, kanalıma abone olmayı unutmayınız. Bir sonraki örgü video çalışmamda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın, mutlu kalın, hoşça kalın.